Koş patla.
İşi sende lan, helal.
Tamam çık şimdi. Çık çık geri çık. Geri çık. Çık geri üç. Bekle iki. Bekle bir. Şimdi bir daha gir herkes. Şimdi bir daha girsin. Gir bir daha, gir bir daha. SiyahAnka ekibi arkadaki forolara kilitlen. Arkadaki forolara kilitlen SiyahAnka. Gir. Düz vur, düz vur. Forolara düz vur. Gir forolara, gir forolara bak arkasında. Gir forolara düz vur. Düz vur, düz vur, düz vur. Düz vur, gir forolara.
Hadi aslanım benim, hadi aslanım benim.
Gir forolara düz vur. SiyahAnka gir forolara, gir forolara. Gir üç geliyor iki geldi. Şimdi boss'un altına bütün skill'leri de boss'un altında. Bak boss kaçtı, boss kaçtı, boss kaçtı. Boss kaçtı, boss kaçtı. Boss kaçtı. Boss'a dikkat, boss'a dikkat.
Açıl şişman, yüzde kırk beş yapıyorsun. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım, hadi aslanlarım.
Bir daha üç. Bir daha iki. Bir daha gir. Tam gir şimdi bir daha boss'un altına. Tam bir daha boss'un altına gir. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Gir bir daha. Tamam. Çık şimdi. Sol tarafta Yüce Teyan Fora var bak. Yüce Teyan Fora. Gördünüz orayı. O adamları küçülseniz tamam mı? üç. Bak Yüce Teyan Fora. Şamanlar, karabüyüler. Gördüğün adama skill at. iki. bir. Çık boss'un altından Yüce Teyan'a. Yüce Teyan Fora. Yüce Teyan Fora. Kitlen bu adamlara aynı anda ateş vuruşunu at. At ateş vuruşunu. Tamam. Çık tarafında bak. Boss taşın solunda. bir. Tekrar iki. Tekrar. Şimdi gir karabüyü. Şimdi gir düz vur boss'un altında. Gir boss'un altına, gerekirse düz vur. Gir boss'un altına gir. Gir boss'un altına, gir boss'un altına. Çok güzel. Gir boss'un altına. Tamam çık şimdi bir daha. Çık şimdi şaman. Kükremen geldi, sıra sende. Karabüyü çık boss'un altından. Şaman üç. Şaman iki. Gir şimdi boss'un altına doğru.
Açıldık arkadaşlar. Açıldık arkadaşlar.
Şaman gir boss'un altına. Şaman boss'un altına gir.
Boşaltın.
Karabüyü sen de gir, şaman çık. Karabüyü sen de gir, şaman çık. Sen de gir, şaman çık. Şaman şimdi karabüyü çıkarken gel dağınık patla.
Yüzde kırktan düşmüyorsunuz aslanlarım. Yüzde kırktan düşmüyorsunuz.
Dağınık patla. Dağınık patla.
Devam ediyorsunuz böyle.
Dağınık patla.
Çok iyisiniz.
Dağınık patla. Dağınık patla. Canavarlarına döndünüz mü? Canavarlarına herkes. Bütün herkes. Anka, Alstar, Anka, Manka, SiyahAnka herkes. Gir şimdi boss'un altına lan. Yüce Team'a gir, patla bir kere. Gir sol taraflarına doğru, sol taraflarına doğru, sol taraflarına adamlara doğru, boss'a doğru. Şimdi bir, şimdi iki, şimdi üç. Tam boss'a doğru bütün karakterler gir boss'un altına düz vur. Gir boss'un altına düz vur. Gir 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 boss'un altına gir düz vur. Boss'un altına gir düz vur. Bak tam ağacını bir kere lan. Vur bir kere şimdi boss'un altına doğru. Kalk patla karabüyüler ver desteğini. Karabüyüler düz vur. Düz vur, düz vur, düz vur. Herkes düz vursun abi. Herkes düz vur. Boss'un altında düz vurun. Boss'un altında düz vurun. Şaman, Karabüyü dinle beni Karabüyü. Duy beni bir. Karabüyü iki. Karabüyü gir boss'un altına, adamların en tepesine doğru patla. Karabüyü. Karabüyü sen de. Karabüyü sen de. Tamam şaman temize doğru. Şaman gir şimdi boss'un altına şamanlar. Duy sesimi. Duy sesimi şaman, gir boss'un altına. Çok güzel lan. Çok güzelsiniz. Aynen bu şekilde. Çık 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 çık.